Masalcı annelerden uykulu masallar.
Uykusuz Prens. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir zamanlar çok uzak bir diyarda büyük ama çok büyük bir saray varmış. Bu sarayda kral, prens, sarayın hizmetlileri ve kralın askerleri yaşarmış. Prens oyun oynamayı çok seven, meraklı ve sevimli bir çocukmuş. Yüreği sevgi doluymuş. Saraydaki herkes prensi severmiş. Prens çok ama çok mutlu bir çocukmuş. Kral için aynı şey pek söylenemezmiş. Çünkü onu endişelendiren bir şey varmış. Prens geceleri bir türlü uyumuyormuş. Kral ne yaptıysa da bu soruna bir çözüm bulamamış. Prense bakan dadısı neler denememiş ki. Masallar, ninniler, ne yapsa fayda etmiyormuş. Prens gecenin çok geç saatlerine, neredeyse sabaha kadar uyuyamıyormuş. Çoğu zaman dadı prensi uyutmak için uğraşırken uyuyakalıyormuş. Uyandığında da hala prensin uyumadığını görünce ağlamaya başlıyormuş. Kral bu yüzden prense her seferinde başka bir dadı bulmak zorunda kalıyormuş. Fakat saraya gelen her dadı aynı şeyleri yaşıyormuş. Prens geceleri bir türlü uyuyamıyormuş. Günlerden bir gün kral yeniden bir dadı aramaya karar vermiş. Veziri yanına çağırmış. Yüzlerce dadı geldi bu saraya ama bir türlü prensi geceleri uyutamadı. Bu sorunu çözebilecek daha bilgili, daha yetenekli birini bulmamız lazım. Vezir, e, kralım siz hiç merak etmeyin. Ben sarayın en iyi askerlerinden birine görev vereceğim. Diyar diyar gezip en iyi dadıyı bulacak. Onu bulmadan da saraya dönmeyecek, demiş. Vezir o sabah erkenden sarayın en iyi askerine görev vermiş. Görevli asker hemen atına binmiş ve yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Kapısını çaldığı insanlar hep başka işler yapıyorlarmış. Kimi çiftçiymiş, kimi aşçı, kimi de terzi. Neredeyse ümidini yitirmek üzereymiş. Ama saraya bir dadı bulmadan dönemezmiş. Yolda bunları düşünürken yorulduğunu fark etmiş. Bir nehrin kenarında oturmuş. Ağaca sırtını yaslamış ve biraz uyuklamış. Atı da nehirde su içiyormuş. Tam o sırada atının kişnemesiyle uyanmış. Birden yerinden fırlamış. "Ne oluyor orada?" diye bağırmış. At biraz ileride suyun içinde çırpınıyormuş. Asker atın bir şeyden ürktüğünü anlamış.
Etrafına bakınmış ama hiçbir şey görememiş. Sonra atının ona bir şey göstermeye çalıştığını fark etmiş. Yere eğilmiş. O sırada bir mantarın gölgesinin altında ufak bir şeyin hareket ettiğini fark etmiş. Bir ses duymuş. Ses aşağıdan geliyormuş. "Buradayım, burada!" Asker gördüğüne inanamamış. Küçük, mini minnacık bir insan ona sesleniyormuş. "Hey, buradayım!" Asker yerdeki bu küçük insana daha yakından bakmak için eğilmiş. "Sen de kimsin?" diye sormuş. "Ben bir cüceyim, görmüyor musun? Asıl siz kimsiniz? Burası benim evim. Bahçemdeki mantar şemsiyelerin altında kitap okuyordum. Beni rahatsız ettiniz. Kitap okumayı çok severim. Ama kitap okurken rahatsız edilmeyi hiç sevmem. Seni uyandırmak için atını birazcık ıslattım. Bu küçük şaka sayesinde sen de uyandın. Sizi evimde ağırlamak isterdim ama misafirim olmak için gerçekten çok büyüksünüz." Asker karşısında çok akıllı bir cüce olduğunu anlamış. Bu yüzden onunla biraz daha konuşmaya karar vermiş. Şey, özür dilerim. Ben çok uzaklardan geliyorum. Kralımızın emri üzerine yola çıktım. Benim bir dadı bulmam lazım prensimiz için. Ama bir türlü bulamıyorum. Kaç tane dadı geldiyse prensimizi uyutamadı. Geceleri uyuyamıyor maalesef. Sen çok akıllı birine benziyorsun. Acaba sen bana yardım edebilir misin? Hmm, peki sana yardım edeceğim. Beni saraya götür. Bu konuda bildiğim şeyler var. Ninniler, masallar, bir bardak ballı ılık süt. Bunları denediniz mi? Denendi, denendi. Sütler, ninniler, aklına gelen ne varsa denendi. Prens ne yapılırsa yapılsın geceleri uyuyamıyor. Uykusuz prens demek. Uyuyan prensesi duymuştum da. Ah, uyuyan güzeldi galiba. Ee, şey, her neyse, uykusuz prensi hiç duymamıştım. Bu ilginç bir deneyim olacak benim için. Gözlemlerimi mutlaka yazacağım. Her zaman not almayı çok severim. Böylece yazdıklarımı başkaları da okur. Öğrenmek böyle bir şey. Sen bir yazar mısın? Diye sormuş asker. Hayır, ben bir profesörüm. Yani bir bilim insanıyım. Okurum, araştırmalar yaparım. Bu yüzden çok şey bilirim. Cüceler diyarında beni çok iyi tanırlar. Asker duyduklarına çok sevinmiş. Bu muhteşem bir şey. Profesör, benimle saraya gelin. Bu sorun çözüldüğünde dileyin ne dilerseniz. Kralımız sizi mutlaka ödüllendirecektir, demiş. Cüceler diyarının profesörü askerin teklifini memnuniyetle kabul etmiş. Birlikte uzun bir yolculuğun ardından saraya varmışlar. Profesör askerin arkasına gizlenmiş olanları izliyormuş. Asker heyecanla kralın huzuruna çıkmış. Kralım, ben bir çözüm buldum. Onu da size getirdim.
Fakat kral etrafta hiç kimseyi göremiyormuş. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hani yeni dadı nerede? Yolculuk seni çok yordu galiba. Ne dediğini hiç bilmiyorsun, demiş. Tam o sırada profesör askerin gizlendiği yerden çıkıp krala doğru yürümüş. Kendini krala göstermiş. Kral gözlerine inanamamış. Bir dadı istemiştim senden, küçük bir cüce değil, demiş. Asker, kendi küçük ama aklı çok büyük kralım. Tanıştırayım efendim, huzurlarınızda Cüceler Diyarı profesörü. Kral, peki o zaman görelim bakalım profesör, prensi geceleri uyutabilecek misin? Eğer başarırsan dile benden ne dilersen, demiş. Profesör, dileğimi sonra söyleyeceğim. Şimdi çalışmam lazım. Önce prensin neden uyumadığını araştırmam gerekiyor. Bunu bulmadan onu uyutamam. Benim onunla bir gün geçirmem gerek. Prensin neler yaptığını, ne yediğini, ne içtiğini, nasıl oynadığını gözlemlemeli ve not almalıyım, demiş. Sarayın çalışanları profesörü prensin yanına götürmüş. Profesörle prens tanışmışlar. Prens profesörü çok sevmiş. Ona arkadaş geldiğini düşünen prens profesörle oynamaya başlamış. İkisi tüm gün oyun oynamışlar. Profesör bir yandan da prensi gözlemliyor ve notlar alıyormuş. Prens öğle yemeğini yemiş. Buraya kadar her şey çok normalmiş. İkindi olduğunda sarayın beş çayı saati gelmiş. Kral beş çayı saatine çok önem verirmiş. Saraydaki herkes, e, kral başta olmak üzere bu saatte çay içip lezzetli atıştırmalıklar yiyorlarmış. Beş çayı saatinde kimse çalışmıyormuş. O sırada prens ortadan kaybolmuş. Profesör prensin ortadan kaybolduğunu fark etmiş. Kendisine ikram edilen çayı bırakıp prensi aramaya koyulmuş. Hii! Bir de ne görsün? Prens sarayın odalarından birine geçmiş, mışıl mışıl uyuyormuş. Meğerse tüm gün oynamaktan yorulan prens sarayın beş çayı saatinde uykuya dalıyormuş. Hem de hiçbir yardıma ihtiyacı olmadan. Profesör bu durumu notlarına kaydetmiş. Fakat hiç kimseye bir şey anlatmamış. Kendi kendine, bu durumu biraz daha takip etmeliyim. Eğer bu düzen diğer günlerde de devam ederse bunun üzerinde çalışmam gerekecek, demiş. O gece prens ikindi vaktinde uyuduğu için yine uyuyamamış. Profesör bildiği bütün masalları anlatmış fakat fayda etmemiş. En sonunda profesör de uyuyakalmış. Ertesi gün sarayda beş çayı saati gelince herkes çayını almış. İkramlıklardan yiyip sohbete başlamışlar. Fakat profesör çay saatine katılmamış. Onun amacı prensin ikindi vaktinde uyumasına engel olmakmış. Profesör prensin bir odaya doğru yavaş yavaş gittiğini görmüş. Onun yanına çağırmış. Prensin uykudan gözleri kapanıyormuş.
Profesör okuduğu kitaplardan suyun uykuya etkili olacağını biliyormuş. Birden aklına sarayın içindeki prense ait küçük havuz gelmiş. Profesör prense eğer bu saatte uyursa gece uyuyamayacağını anlatmış. Prensin odasından plastik oyuncaklar almış ve onları havuzun içine koymuş. Havuzun oyuncaklarla dolduğunu gören prens bir anda kendini suya bırakmış. Prens oyuncaklarıyla oynamaya başlamış. Suyla oynamak prense o kadar iyi gelmiş ki hem çok eğlenmiş hem de uykusu açılmış. O akşam profesör ve prens yemeği biraz daha erken yemişler. Saat çok geç olmadan da prens profesörün söylediği her şeyi yapmış. Dişlerini fırçalamış, tuvalete gitmiş ve biraz da su içmiş. Prens bunları yaptıktan sonra tertemiz pijamalarını giymiş. İşte prens akşam uykusuna hazırmış. Profesör tam bir masal anlatmaya başlayacakken, aa, bir de ne görsün? Bizim uykusuz prens çoktan uyumuş. Bu bir mucizeymiş. Onlara kapının aralığından bakmaya gelen kral gördüklerine inanamamış. Uykusuz prens mışıl mışıl uyuyormuş. Meğerse prensi geceleri uykusuz bırakan şey ikindi vaktinde uyumasıymış. O günden sonra profesör prensi öğle vaktinde kısa öğlen uykularına alıştırmış. Her seferinde temiz pijama giydiğinden, tuvalet ve su ihtiyaçlarını karşıladığından emin olmuş. Odasının havalandırılmasına çok dikkat etmiş. Prens öğle yemeğinden sonra kısa bir süre uyuyor, akşam olduğunda da tam aynı saatte yemek yiyip aynı saatte yatağına geçiyormuş. Kral artık çok mutluymuş. Profesöre dileğini sormuş. Profesör, cüceler diyarı için büyük ama cücelerin kullanabileceği kadar küçük bir kütüphane yapılmasını istemiş. Kral sarayında profesörün boyutlarına uygun bir kütüphane yapılmasını emretmiş. Kısa zamanda kütüphane tamamlanmış. Profesör bu ödüle çok sevinmiş. Kütüphanesinde kitaplarını okumuş, araştırmalarını yapıp gözlemlerini yazmış. Ee, onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç koca elma düşmüş. Biri bu masalı yazanın, biri anlatanın, diğeri de vaktinde uyumayı seven tüm çocukların başına. Uykusuz Prens.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir zamanlar çok uzak bir diyarda büyük ama çok büyük bir saray varmış. Bu sarayda kral, prens, sarayın hizmetlileri ve kralın askerleri yaşarmış. Prens oyun oynamayı çok seven, meraklı ve sevimli bir çocukmuş. Yüreği sevgi doluymuş. Saraydaki herkes prensi severmiş. Prens çok ama çok mutlu bir çocukmuş. Kral için aynı şey pek söylenemezmiş. Çünkü onu endişelendiren bir şey varmış. Prens geceleri bir türlü uyumuyormuş. Kral ne yaptıysa da bu soruna bir çözüm bulamamış. Prense bakan dadısı neler denememiş ki. Masallar, ninniler, ne yapsa fayda etmiyormuş. Prens gecenin çok geç saatlerine, neredeyse sabaha kadar uyuyamıyormuş. Çoğu zaman dadı prensi uyutmak için uğraşırken uyuyakalıyormuş. Uyandığında da hala prensin uyumadığını görünce ağlamaya başlıyormuş. Kral bu yüzden prense her seferinde başka bir dadı bulmak zorunda kalıyormuş. Fakat saraya gelen her dadı aynı şeyleri yaşıyormuş. Prens geceleri bir türlü uyuyamıyormuş. Günlerden bir gün kral yeniden bir dadı aramaya karar vermiş. Veziri yanına çağırmış. Yüzlerce dadı geldi bu saraya ama bir türlü prensi geceleri uyutamadı. Bu sorunu çözebilecek daha bilgili, daha yetenekli birini bulmamız lazım. Vezir, e, kralım siz hiç merak etmeyin. Ben sarayın en iyi askerlerinden birine görev vereceğim. Diyar diyar gezip en iyi dadıyı bulacak. Onu bulmadan da saraya dönmeyecek, demiş. Vezir o sabah erkenden sarayın en iyi askerine görev vermiş. Görevli asker hemen atına binmiş ve yola çıkmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Kapısını çaldığı insanlar hep başka işler yapıyorlarmış. Kimi çiftçiymiş, kimi aşçı, kimi de terzi. Neredeyse ümidini yitirmek üzereymiş. Ama saraya bir dadı bulmadan dönemezmiş. Yolda bunları düşünürken yorulduğunu fark etmiş. Bir nehrin kenarında oturmuş. Ağaca sırtını yaslamış ve biraz uyuklamış. Atı da nehirde su içiyormuş. Tam o sırada atının kişnemesiyle uyanmış. Birden yerinden fırlamış. "Ne oluyor orada?" diye bağırmış. At biraz ileride suyun içinde çırpınıyormuş. Asker atın bir şeyden ürktüğünü anlamış. Etrafına bakınmış ama hiçbir şey görememiş. Sonra atının ona bir şey göstermeye çalıştığını fark etmiş. Yere eğilmiş. O sırada bir mantarın gölgesinin altında ufak bir şeyin hareket ettiğini fark etmiş.
Bir ses duymuş. Ses aşağıdan geliyormuş. Buradayım, burada. Asker gördüğüne inanamamış. Küçük, mini minnacık bir insan ona sesleniyormuş. Hey, buradayım. Asker yerdeki bu küçük insana daha yakından bakmak için eğilmiş. Sen de kimsin diye sormuş. Ben bir cüceyim, görmüyor musun? Asıl siz kimsiniz? Burası benim evim. Bahçemdeki mantar şemsiyelerin altında kitap okuyordum. Beni rahatsız ettiniz. Kitap okumayı çok severim. Ama kitap okurken rahatsız edilmeyi hiç sevmem. Seni uyandırmak için atını birazcık ıslattım. Bu küçük şaka sayesinde sen de uyandın. Sizi evimde ağırlamak isterdim ama misafirim olmak için gerçekten çok büyüksünüz. Asker karşısında çok akıllı bir cüce olduğunu anlamış. Bu yüzden onunla biraz daha konuşmaya karar vermiş. Şey, özür dilerim. Ben çok uzaklardan geliyorum. Kralımızın emri üzerine yola çıktım. Benim bir dadı bulmam lazım prensimiz için. Ama bir türlü bulamıyorum. Kaç tane dadı geldiyse prensimizi uyutamadı. Geceleri uyuyamıyor maalesef. Sen çok akıllı birine benziyorsun. Acaba sen bana yardım edebilir misin? Hmm, peki sana yardım edeceğim. Beni saraya götür. Bu konuda bildiğim şeyler var. Ninniler, masallar, bir bardak ballı ılık süt. Bunları denediniz mi? Denendi, denendi. Sütler, ninniler, aklına gelen ne varsa denendi. Prens ne yapılırsa yapılsın geceleri uyuyamıyor. Uykusuz prens demek. Uyuyan prensesi duymuştum da. Ah, uyuyan güzeldi galiba. Ee, şey, her neyse, uykusuz prensi hiç duymamıştım. Bu ilginç bir deneyim olacak benim için. Gözlemlerimi mutlaka yazacağım. Her zaman not almayı çok severim. Böylece yazdıklarımı başkaları da okur. Öğrenmek böyle bir şey. Sen bir yazar mısın? Diye sormuş asker. Hayır, ben bir profesörüm. Yani bir bilim insanıyım. Okurum, araştırmalar yaparım. Bu yüzden çok şey bilirim. Cüceler diyarında beni çok iyi tanırlar. Asker duyduklarına çok sevinmiş. Bu muhteşem bir şey. Profesör, benimle saraya gelin. Bu sorun çözüldüğünde dileyin ne dilerseniz. Kralımız sizi mutlaka ödüllendirecektir, demiş. Cüceler diyarının profesörü askerin teklifini memnuniyetle kabul etmiş. Birlikte uzun bir yolculuğun ardından saraya varmışlar. Profesör askerin arkasına gizlenmiş olanları izliyormuş. Asker heyecanla kralın huzuruna çıkmış. Kralım, ben bir çözüm buldum. Onu da size getirdim.
Fakat kral etrafta hiç kimseyi göremiyormuş. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hani yeni dadı nerede? Yolculuk seni çok yordu galiba. Ne dediğini hiç bilmiyorsun, demiş. Tam o sırada profesör askerin gizlendiği yerden çıkıp krala doğru yürümüş. Kendini krala göstermiş. Kral gözlerine inanamamış. Bir dadı istemiştim senden, küçük bir cüce değil, demiş. Asker, kendi küçük ama aklı çok büyük kralım. Tanıştırayım efendim, huzurlarınızda Cüceler Diyarı profesörü. Kral, peki o zaman görelim bakalım profesör, prensi geceleri uyutabilecek misin? Eğer başarırsan dile benden ne dilersen, demiş. Profesör, dileğimi sonra söyleyeceğim. Şimdi çalışmam lazım. Önce prensin neden uyumadığını araştırmam gerekiyor. Bunu bulmadan onu uyutamam. Benim onunla bir gün geçirmem gerek. Prensin neler yaptığını, ne yediğini, ne içtiğini, nasıl oynadığını gözlemlemeli ve not almalıyım, demiş. Sarayın çalışanları profesörü prensin yanına götürmüş. Profesörle prens tanışmışlar. Prens profesörü çok sevmiş. Ona arkadaş geldiğini düşünen prens profesörle oynamaya başlamış. İkisi tüm gün oyun oynamışlar. Profesör bir yandan da prensi gözlemliyor ve notlar alıyormuş. Prens öğle yemeğini yemiş. Buraya kadar her şey çok normalmiş. İkindi olduğunda sarayın beş çayı saati gelmiş. Kral beş çayı saatine çok önem verirmiş. Saraydaki herkes, e, kral başta olmak üzere bu saatte çay içip lezzetli atıştırmalıklar yiyorlarmış. Beş çayı saatinde kimse çalışmıyormuş. O sırada prens ortadan kaybolmuş. Profesör prensin ortadan kaybolduğunu fark etmiş. Kendisine ikram edilen çayı bırakıp prensi aramaya koyulmuş. Hii! Bir de ne görsün? Prens sarayın odalarından birine geçmiş, mışıl mışıl uyuyormuş. Meğerse tüm gün oynamaktan yorulan prens sarayın beş çayı saatinde uykuya dalıyormuş. Hem de hiçbir yardıma ihtiyacı olmadan. Profesör bu durumu notlarına kaydetmiş. Fakat hiç kimseye bir şey anlatmamış. Kendi kendine, bu durumu biraz daha takip etmeliyim. Eğer bu düzen diğer günlerde de devam ederse bunun üzerinde çalışmam gerekecek, demiş. O gece prens ikindi vaktinde uyuduğu için yine uyuyamamış. Profesör bildiği bütün masalları anlatmış fakat fayda etmemiş. En sonunda profesör de uyuyakalmış. Ertesi gün sarayda beş çayı saati gelince herkes çayını almış. İkramlıklardan yiyip sohbete başlamışlar. Fakat profesör çay saatine katılmamış. Onun amacı prensin ikindi vaktinde uyumasına engel olmakmış. Profesör prensin bir odaya doğru yavaş yavaş gittiğini görmüş. Onu yanına çağırmış. Prensin uykudan gözleri kapanıyormuş.
Profesör okuduğu kitaplardan suyun uykuya etkili olacağını biliyormuş. Birden aklına sarayın içindeki prense ait küçük havuz gelmiş. Profesör prense eğer bu saatte uyursa gece uyuyamayacağını anlatmış. Prensin odasından plastik oyuncaklar almış ve onları havuzun içine koymuş. Havuzun oyuncaklarla dolduğunu gören prens bir anda kendini suya bırakmış. Prens oyuncaklarıyla oynamaya başlamış. Suyla oynamak prense o kadar iyi gelmiş ki hem çok eğlenmiş hem de uykusu açılmış. O akşam profesör ve prens yemeği biraz daha erken yemişler. Saat çok geç olmadan da prens profesörün söylediği her şeyi yapmış. Dişlerini fırçalamış, tuvalete gitmiş ve biraz da su içmiş. Prens bunları yaptıktan sonra tertemiz pijamalarını giymiş. İşte prens akşam uykusuna hazırmış. Profesör tam bir masal anlatmaya başlayacakken, aa, bir de ne görsün? Bizim uykusuz prens çoktan uyumuş. Bu bir mucizeymiş. Onlara kapının aralığından bakmaya gelen kral gördüklerine inanamamış. Uykusuz prens mışıl mışıl uyuyormuş. Meğerse prensi geceleri uykusuz bırakan şey ikindi vaktinde uyumasıymış. O günden sonra profesör prensi öğle vaktinde kısa öğlen uykularına alıştırmış. Her seferinde temiz pijama giydiğinden, tuvalet ve su ihtiyaçlarını karşıladığından emin olmuş. Odasının havalandırılmasına çok dikkat etmiş. Prens öğle yemeğinden sonra kısa bir süre uyuyor, akşam olduğunda da tam aynı saatte yemek yiyip aynı saatte yatağına geçiyormuş. Kral artık çok mutluymuş. Profesöre dileğini sormuş. Profesör, cüceler diyarı için büyük ama cücelerin kullanabileceği kadar küçük bir kütüphane yapılmasını istemiş. Kral sarayında profesörün boyutlarına uygun bir kütüphane yapılmasını emretmiş. Kısa zamanda kütüphane tamamlanmış. Profesör bu ödüle çok sevinmiş. Kütüphanesinde kitaplarını okumuş, araştırmalarını yapıp gözlemlerini yazmış. Ee, onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç koca elma düşmüş. Biri bu masalı yazanın, biri anlatanın, diğeri de vaktinde uyumayı seven tüm çocukların başına.